Merhaba arkadaşlar, Dijitalevren T V'ye tekrar hoş geldiniz. Eğer kanalımıza gelip abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Ee, cihazı şu an dört K çekiyorum, inşallah beğenirsiniz. Starsat S R iki yüz H D Extreme dört K Ultra H D cihazımız. Ee, herhangi bir yerinde bir açıklama yok. Birazcık ben açıklama okumak istiyorum. Şöyle cihazımız Starsat S R iki yüz H D Extreme dört K Ultra H D Satellite Receiver olarak geçiyor. altı bin kanal, U S B, H D M I, A V LAN Multi-Screen olarak geçiyor. Ee, ayrıca da burada optik ses çıkışı gözüküyor ama var mı bilmiyorum, bakacağız. YouTube üç G ve, e, yine U S B üzerinden Wi-Fi var. Bir yılda garantisi var. Ee, ekran, ekran, e, Full H D bin seksen olarak gözüküyor. Ekran yalnız hani O S D ekranı. E, cihazımız dört K. dört K Ultra H D. Zaten göreceğiz. Kör taraması var. üç G'si var. Medya player özelliği var. Hava durumu özelliği var. Multi-stream özellikli. E, P V R seçeneği var. YouTube, Wi-Fi, E P G, D V B, D V B S iki satellite olarak geçiyor. D V B S iki X değil, bilginiz olsun. Ee, şöyle işimize yarayanlara bakmaya çalışıyorum. DiSEqC bir nokta sıfır, bir nokta bir, bir nokta üç ve bir nokta iki ve bir nokta üç, e, ayrıca U S A S destekliyor. Ee, dediğim gibi kör taraması, kör taraması var. Multi Satellite Search var. Network Search var. Yani, e, şöyle söyleyeyim. Hani multi tarama var. Şebeke taraması var. Ayrıca da şebeke, e, T P araması da var. Şöyle bakalım. PAL N T S C'yi destekliyor. E, çıkışları en, en düşük dört yüz seksen i, e, Full H D'lerde bin seksen p altmış yediye kadar. Tabii ki dört K'larda daha farklı. E, yüz tane uydu ekleyebiliyorsunuz. dört bin tane transponder ve sekiz bin tane de kanal ekleyebiliyorsunuz. Şöyle bakıyorum. Yani kaç megabayt olduğu ile ilgili bilgi var mı ona bakıyorum. E, maalesef Support Multi Language demiş ama Language, e, de, Multi Language demesine rağmen İngilizce, Almanca, Rusça, Arabik ve, e, Macaristan dili var. Türkçe yok diye biliyorum. Bakarız. Güncellemeden sonra Türkçe gelecek mi ama geleceğini zannetmiyorum işin açıkçası. Şöyle, e, daha başka on dört güne kadar E P G yapabiliyor. Yani bir hafta değil, on dört günlük E P G'yi, yani elektronik program guide, e, bilgilerini alabiliyorsunuz. Şöyle bakıyorum. E, teknik özellikleriyle ilgili hani başka bir şey söyleyebileceğim bir şey var mı? Çünkü kutuyu açacağım. Şöyle bir kutuyu açalım. Bakalım kutuda neler var.
Şöyle kutudan gördüğünüz gibi bir tane böyle bir kumanda çıktı. Alengirli bir kumanda. Arkasında, pilin arkasında böyle Starsat yazıyor. Önüne baktığımız zaman da e, belli komutlu tuşlarımız da var böyle. Kısa yol tuşlarımız da var. Yani mesela I P tuşu kısa yol, S A T tuşu kısa yol. E, zoom tuşumuz var böyle. Şöyle yaklaştıralım. Gayet güzel. Bir tane dediğimiz gibi Wi-Fi adaptörle çalışıyor. Bir tane Wi-Fi adaptörümüz var. Hemen adaptörümüze bakalım. on iki volt bir buçuk amperlik bir adaptörümüz var. Ben olabildiğince detaylı anlatmaya çalışıyorum. <laughs> Bazı arkadaşlar çok detaylı anlatmışsın diyor. Ama bugün bir arkadaştan çok yalın anlatmışsın bilgisi geldi. Yalın anlatmışsın dediği şu: YouTube amcanın bize kızdığı yerleri anlatamıyoruz ya. <laughs> Onunla ilgili. Yani YouTube amcanın kızdığı yeri anlatamıyoruz. Böyle bir H D M I, standart bir H D M I. E, iki nokta sıfır bir H D M I. Şimdi cihazın kendisine bir bakalım. Cihazlarımız yine, bu cihazımız da yurt dışından geldi. Ve cihazımız yine satılık arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, cihazımızda ayrıca Forever S P bir var. Şimdi şu, buradan görüyoruz. Starsat S R iki bin Extreme Power ve sinyalin olduğu yeri gösteriyor. Burada D V B dört K O H D olduğunu gösteriyor. Kapatma açma tuşu var burada. Bir şöyle bakalım. Böyle piyano playback. Üstünde de bazı yerler piyano playback. Şu telefonu alabilirsin kızım.
Baba, baba.
Kızım iyi geceler demeye gelmiş, kurban olurum ona ben. E, üstünde de böyle e, yıldızlı, şöyle görebiliyorsunuz. Yıldızlı ve böyle tırtıklı bir yapıya sahip. Şöyle yan tarafını çevirdiğimiz zaman yine piyano playback tarzında bir şey var. Diğer yan tarafını çevirdiğim zaman işte garanti kağıdının e, olduğu yer ve herhangi bir şey yok. Her şeyi arkaya koymuşlar anladığımız kadarıyla. Şöyle arkaya çevirdiğimiz zaman bir tane L N B tuner girişinin, L N B girişinin yani tuner girişini görüyoruz. Optik ses çıkışı var arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel. Ee, burada H D M I out var. U S B girişi var. Eski televizyonlar için bir out çıkışı var. A V çıkışı. Ethernet girişi var. Ee, burada da gördüğünüz gibi on iki volt enerji girişi ve akıllı kart girişi de burada görüyorsunuz. Yani legal olan uluslararası e, kartlarınızı buraya takarak e, şifreli kanallarınızda izleyebilirsiniz. Şöyle altını çevirdiğimiz zaman yine böyle yıldızlı bir motif var ve yine tırtıklı bir şekilde gayet güzel bir şekilde kutu yapmışlar. Çok hoşuma gitti. Arkadaşlar dediğim gibi bu cihazımız da satılık. Bilginiz olsun. Bilginiz olsun. Ve Forever S P bir var içerisinde. E, ne kadarlık olduğunu da göreceğiz inşallah. E, ve cihazımızı da size güzel bir şekilde paketleyerek ulaştırabiliriz. Bilginiz olsun. Şimdi isterseniz bir e, kutusunu açalım. Neler var neler yok görelim.
Evet arkadaşlar, cihazımızı açtık. Çok uzun bir e, menü anlatımı da olmayacak. E, bilginiz olsun. Kutu açılışını biraz uzatmış gibi olduk ama yine de menüyü de biraz kısaltı yapalım. Bakın T R T dört K'yı gösteriyor öncelikle cihaz. Onu görmenizi istedim. Installation cihazımız İngilizce, Türkçe değil. Ama Türkçe dil var. Menü Türkçe değil ama dil Türkçe var. Şimdi anten set, anten ayarlarına geliyoruz. Ben biraz Türkçeleştireyim. Burada TürkSat'a geliyoruz. TürkSat'a geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi L N B bir, DiSEqC biri seçtiğimiz zaman ki normalde DiSEqC biri ben kendim seçiyorum. Bazen e, sıkıntı yaratabiliyor site içerisinde. O yüzden hani DiSEqC bir nokta sıfırda sinyallerinizi alamazsanız DiSEqC bir nokta birde açın. Ayrıca L N B Power on üç V ve on sekiz V olacak. yirmi iki Z'de otomatik ve L N B Type e, universal olacak. Bu şekilde frekanslardan sinyal alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Sonrasında aşağı doğru indiğiniz zaman e, gördüğünüz gibi Starsat Start Search kısmında e, şöyle pardon. Bakın burada Multisat Search var. Yani multi taraması var. E, kör taraması var. Sadece T P Search var. Yani e, bayağı bir arama tarzı var. Burada da T V, radyo, F T A, <clears throat> All Channels olarak arayabiliyorsunuz ama ben genelde T V arıyorum. Daha bir sürü gördüğünüz gibi seçenekler var. Sonrasında aramaya basıyorsunuz ve arama bitiyor. Factory Default burada e, fabrika ayarları yine dört tane sıfır U S A Setup var. Bir de patch menü var. Şöyle çıkalım. Cihazımızda e, belli sistemler otomatik. B I S ve Power. Bilginiz olsun. Power ve B I S otomatik. E, burada Edit Channel'a geldiğim zaman, yani kanal editlemeye geldiğiniz zaman T V Channel'a geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi taşıma, e, şöyle burayı da bir yandan çıkmam lazım, özür dilerim. Şimdi burada kanal edit'e geldiğimiz zaman şimdi görüyoruz zaten. E, şöyle de hemen güzelleştirelim görüntüyü. Yani buradan taşıma yapabiliyorsunuz, silebiliyorsunuz, e, kilitleyebiliyorsunuz, adını değiştirebiliyorsunuz ya da e, o kanala atlama yapabiliyorsunuz. Yani burada e, başka ne yapabiliyorsunuz peki? Sat tuşuna bastığınız zaman bakın üzerine geldiğiniz zaman silebiliyorsunuz ya da gizleyebiliyorsunuz. Yani e, diyelim ki e, bir uyduyu siz yani izliyorsunuz normalde diyelim ki orada da bir sürü değişik kanallar var, öyle diyelim. Ama e, misafir gelecek, siz burada hide yapıyorsunuz, yani gizliyorsunuz. E, o gözükmüyor. Böylece de çok rahat bir şekilde ebeveyn kilidi daha farklı bir şekilde oluşturmuş oluyorsunuz. Tamamıyla gizliyorsunuz. Yine radyo e, channel'da, yani radyo kanallarında aynı şey yapıyor ve e, buradan da favoriler oluşturabiliyorsunuz. Bilginiz olsun.
E, radyo kanallarında yine favori oluşturabiliyorsunuz. Burada e, kanalları farklı şekilde sıralayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hep bilginiz olsun dedim ya sürekli. Burada yüz kanal listesi de ekleyebiliyorsunuz. Bir kere kaydediyorsunuz. Kanalı e, cihazı resetleseniz bile aynı yerden yükleyebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir şey. Ben bunu çok beğendim. Bu da hani e, belli kanalların hangi renkte olmasını istediğiniz menü. Şimdi isterseniz bir about kısmına gelelim. Yani info kısmına gelelim cihazımızla ilgili. E, cihazımız Starsat S R iki yüz H D Extreme. H D olduğuna yazdığına bakmayın. Cihazımız dört K tabii ki. Software versiyonu, software vesairesini buradan şöyle bir görün. E, U S B Type e, Wi-Fi'de R T elli üç yetmiş, M T yetmiş altı sıfır bir, A T altmış otuz iki ve R T seksen bir seksen sekiz ile çalışıyor. Bilginiz olsun. E, installation'ı söylemiştik. E, yine e, edit channel yani kanal editlemeyi de göstermiştik. Ayarlara gelelim bir. Ayarlara geldiğimiz zaman System Settings yani sistem ayarlarına geldiğimizde işte burada menüde e, İngilizce, Arapça işte ya da Farsça, Fransızca, e, Polonyaca, İspanyolca var ama Türkçe yok. Sayın Arap arkadaşlarım, bu El Habibi ve Allah o Arabi e, System Settings Menu Language Turkish please. Böyle mi diyelim ya? Yani, abi tamam e, ses Türkçe var ama menü de Türkçe olması lazım. Lütfen. Hani burada politika yapmak istemiyorum. Susuyorum yani. Burada E P G Language ile Türkçe yapabiliyorsunuz. Hepsini Türkçe yapabiliyorsunuz. Bir tek menünün kendi sistemini Türkçe yapamıyorsun kardeşim ya. Burada hani e, belli ayarları size geçiyorum. Görüyorsunuz hani sadece görün diye. Çünkü anlatmaya kalkışırsam çok çok uzun iş. Ben size belli şeyleri söyleyeceğim. I P to Sat burası. Bilginiz olsun. on yapabilirsiniz ve çok daha güzel e, görüntüler alabilirsiniz. Net Subtitle. En sevdiğim yerlerden birisi işte. Yani yabancı uydularda belli filmleri izlerken Türkçe altyazı koyabiliyorsunuz. Çok güzel. Yani benim şu an sitede oturduğum yerde, yani bu binada maalesef TürkSat dışında başka bir çanak yok. Artık eğilim göstereceğiz, bir çanak taktıracağım ya da eğer takmayacaklarsa da kendim takacağım. Böylece de size belki de bunları çok daha rahat göstereceğim. Yoksa böyle olmayacak. E, ve Türkçeyi de seçebiliyorsunuz işte Net Subtitle'ın Translate e, Language yani e, Türkçe, yani çevirisi hangi dilde olsun Türkçe diyor. Yani buraları da şöyle geçin diye bakıyorum. Yani bakın diye geçiyorum yavaş yavaş. O S D Setup yani menünün, menünün e, kendi ayarı ile ilgili bir şey. Burada Display Mode hangi e, çözünürlüğü Normalde ayarlayabiliyorsanız yani televizyonda, yani te- televizyonunuz dört K ise dört K'ya ya da Full H D ise bin seksen p elli Hz'e getirebilirsiniz. H D R'yi auto yapıyorsunuz ki gayet güzel oluyor. E, Screen Mode burada şöyle ha, auto yaptığımız için değiştiremiyoruz zaten. Böyle kalıyor. E, C M A Settings'te de e, belli ayarları yapabiliyorsunuz. Kanal listesini eski ya da yeni görünümlü yapabiliyorsunuz. İkonlar çıkabiliyor. E, şöyle pardon, özür dilerim. C M A Settings'e tekrar devam edelim. Yani burada yine belli şeyleri görün diye gösteriyorum. E, gayet de güzel. Şimdi şöyle eski kanal listesiyle bir görelim. Ondan sonra yenisini göstereyim size. H D M I Cache var. Ben bunu off yapıyorum. Kullanmıyorum çoğu zaman ama siz kullanabilirsiniz. Televizyonla birlikte cihazı kapatıyor. E, cihazla birlikte televizyon açıyor. Ve dilini vesairesini değiştirmesini istiyorsanız onunla ilgili bilgiler de var. Parental Control, yani ebeveyn kontrolü dört tane sıfır. Burada takvim, zamanlayıcı ve e, C A menü, yani kart okuyucu olduğu için eğer takarsanız buradaki menüyü görebilirsiniz. Ve ayrıca renk ayarları var burada. Cihazınıza göre renk ayarı yapabiliyorsunuz. Burada zamanlayıcı saat ayarı var. Time Settings'e geldiğiniz zaman bu şöyle bizimki artı üç olacak. Artı üç yapıyoruz burayı. Ve e, şu anda da saati bu şekilde görebiliyoruz. Bilginiz olsun. Şimdi buradan çıkalım. Event time, yani e, bunu bilmiyorum. Ha, uyku saati mesela bu ya da standby saatinde ayarlayabiliyorsunuz. Yani cihaz kapanmasın da böyle standby olsun. E, tamamıyla kapanmasın anlamında, yarı kapalı, enerjiyi az harcaması anlamında onu ayarlayabiliyorsunuz. Burada ayarlara zaten e, pardon, burası da ayarların dışında başka bir ayar. E, nedir? Burada şöyle hani internet ayarlarını da yapabiliyorsunuz. Aslında beni de kafamı karıştırdı bir an. Ekspansiyon, yani bunu İngilizce mi ya birazcık böyle şey Fransızca gibi ekspansiyon gibi. Ee, burası da bir ayar. Network ayarı. Yani aslında U S B göstermişti ama network ayarı. E, Mobile Application'da e, cihazı kontrol edebiliyorsunuz. Oyunlar var. Şöyle oyunlara bir girelim. Şöyle oyunları da görün. Yani eski tarzı oyunlar yani. En azından arada bir el alışkanlığınız ya da canı sıkıldığında bunu kullanabilirsiniz. U S B var. P V R var. Yani e, eğer kaydettiğiniz kanallar varsa, yani e, yayınlar varsa buradan izleyebiliyorsunuz. üç G de var bu arada. Wi-Fi'si var ki dedik zaten. I P settings, V P N. E, burayı söylemiyoruz. Yasak ya. Hani güncel müncel işte. Network A P P'si var. Burada hani bunları görebiliyorsunuz. Neler olduğunu. E, burada birçok sistem Çalışıyor. Mesela ha YouTube, birisi bugün demiş ki o YouTube'a gelene kadar bir sürü küfür ettim <laughs> demiş. Ya Allah razı olsun. Yani yani e, izliyorsun demek ki küfür ediyorsun ama bakın arkadaşım, yani ben e, YouTube'a hemen gelemem. Yani bir sürü menü var. E, o menüleri de hani geçmem gerekiyor. Yani biraz daha bunu e, hani kendinize göre değil de herkese göre düşünmeniz daha iyi olur diye düşünüyorum. Bakın burada yani iki K, dört K, ooo süper. Mesela auto'ya da yapabilirsiniz. Ben auto yapayım. Yani dört K seçeneği YouTube'da var arkadaşlar. Eğer cihazda YouTube kaç K çekiyor diyorsanız alın size dört K. Full H D bile değil, dört K. Yani çok güzel. Ee, şöyle hemen yine gelelim. O çok güzel. Kesinlikle çok güzel. YouTube'da güzel çalışıyor. Hani arkadaşım <laughs> yani küfür etme istersen. Dailymotion var. TikTok var. Ee, bayağı güzel şeyler var bunda. Ee, bazı aa bak Kur'an-ı Kerim var. F T P download var. Hava durumu, hava durumu var. R S S var. Ee, ezanla ilgili işte ezan okunma saatiyle Prayer Times yapı oluşturabiliyorsunuz. NetPhoto, D L N A sistemi de var. Vallahi çok güzel. Ee, burada da şöyle e, iki bin yirmi dört Aralık'a kadar da gördüğünüz gibi Forever S P bir bilginiz olsun. Ee, burası da aktif kod, bilmiyorum burayı. Şimdi buradan çıkalım. Ee, sonrasında şöyle yapalım. Yine kısa yoldan I P T V tuşuna bastığımız zaman da burada belli şeyler var. Bunları e, bir şekilde kullanabiliyorsunuz. E, sistem sat-, satın alarak da kullanabiliyorsunuz. İşte bu var ve Extreme'de var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi mesela kanal listesine geldiğimiz zaman bu eski kanal listesi bu arada. Eski kanal listesi bu şekilde. Ee, şimdi bir de yenisini yapalım değil mi? Yani bunu da görün istiyorum çünkü. Hemen değiştiriyorum. Şuradan bakın. E, e, System Settings'e geliyorsunuz. Pardon, özür dilerim. C H Max Settings'e geliyorsunuz. Ve şurada bakın orijinal diyor. <clears throat> Bu orijinali new yapıyorsunuz ve çıkıyorsunuz.
Bakın bu da yeni kanal listesi tarzı. Şimdi şöyle birazcık hızını anlamanız anlamında kanalın. Ee, onu da geçiş yapayım. Kanallara bir geçelim şöyle. Hızlı mı değil mi? Görüyorsunuz hızını, çok hızlı. Yani Starsat harbiden görüntü kalitesi olarak zaten hiçbir şey diyemem. Ana. Burada bir gördüm ya. T R T Müzik'te mi gördüm? Ha, ha. Evet evet artık orada çıkarsın zaten. Ee, şöyle. Yani gerçekten hızlı. Bilginiz olsun. Bu arada kanal listesini de getirdiğiniz zaman sağ tarafta gördüğünüz gibi bir daha OK'ye bastığınızda A'dan Z'ye yapabiliyorsunuz, arayabiliyorsunuz ya da filtreleyebiliyorsunuz. Yine edit kısmında buradan görebiliyorsunuz. Ayrıca da e, find yani arama da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. E, yani cihazla ilgili tanıtabileceğim dediğim gibi e, yeterince bence tanıttım. Gayet güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. E, bu arada tanıtımımız dört K. E, cihazı dört K olarak tanıttım. Videoyu bir tane e, forumda bir arkadaşımız yazmıştı. Çok hoşuma gitmişti bu. Bununla ilgili özlü bir sözle bitirmek istiyorum. Diyelim ki sizde bir lira var. Bende de bir lira var. Ben bir lirayı verdiğim zaman sizde iki lira olacak ama bende para kalmayacak. Ya da sizdeki bir lirayı verdiğiniz zaman bana, o zaman sizin paranız kalmıyor, benim iki liram oluyor. Ama bilgi öyle değil. Sizde bir bilgi var, bende bir bilgi var. Benim bilgimi size verdiğim zaman sizde iki bilgi, bende bir bilgi. Sizin bilginizi verdiğiniz zaman da bana, ben de iki bilgi, sizde de iki bilgi oluyor. Bilgiyi paylaştıkça güzeldir. Yani videomuzu da paylaştıkça her şey güzelleşecektir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı, ayrıca videolarımızı paylaşmayı unutmayınız. E, Dijitalevren T V sizin katkılarınızla büyüyecek inşallah. Ve e, ne kadar abone getirebilirsiniz arkadaşlar, bizler için o kadar iyi ve güzel bir destek olur. Umarım bunlar olur. Şimdilik hoşça kalın. Dijitalevren T V'de kalın.